Mevzuatı dediğimizde aklımıza bunlar gelmeli. İki temel kanunumuz var. 4734 sayılı kanun, Kamu İhale Kanunu ve 4735 sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu bizim temel kanunlarımız. Tabii bu kanunlarda özellikle 4734 sayılı kanunda yer verilen hükümlere ilişkin uygulama usul ve esasları uygulama yönetmeliklerinde yer almakta. Bizim için temel olanlar mal, hizmet ve yapım ihaleleri. Elektronik ihale uygulama yönetmeliği son dönemde çok daha önem arz ediyor. Çünkü neredeyse ihalelerin yaklaşık %99'u elektronik ortamda, yani EKAP ortamında gerçekleştirilmekte. Az önce bahsettiğim idareler kafalarına göre işte tip sözleşme ya da standart form hazırlayamıyor, doküman hazırlayamıyor. Bütün bu dokümanları vesaire yine kamu ihale kurumu oluşturuyor. Yapım işleri ve hizmet alımlarına yönelik genel şartnamelerimiz var. Bütün bu alımlar gerçekleştirildi. Sözleşme aşamasında muayene kabul yönetmelikleri var. Yine ihalelere yönelik, hani kamu ihale kurumuna başvuru yapılacaksa buna yönelik başvuru yönetmeliği var. Bir de bu yönetmeliği daha da detaylandıran tebliğlerimiz var. Bu tebliğ ifadesi genelde maliye ekolünde tebliğ olarak adlandırılıyor. Farklı örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nda genelde esaslara yer veriliyor, yönerge denilebiliyor. Ama kamu ihale kanunu ve bununla ilişkin yönetmeliklere ilişkin açıklamalar genelde tebliğ olarak adlandırılıyor. Maliye ekolünde, Kamu İhale Kurumu'nda da bu şekildedir. Bir de fiyat farkı kararnamesi var. Fiyat farkı kararnamesi benim de uzmanlık tezimdir. Çok aslında detaylı, kafa karıştıracak bir alandır. Ama şöyle kısaca ifade edeyim. Çok önemli bir konu aslında. Örneğin siz firma olarak bir idareyle sözleşme imzaladınız. Ama baktınız bir yıllık bir iş diyelim. Bir ay sonra enflasyon inanılmaz zıpladı. Çok yukarılara tırmanmaya başladı. Firma olarak çok büyük zarar etmeye başladınız. Bu durumda nedir? Normalde borçlar kanununa göre uyarlama vesaire vardır ama bu farklı bir kanun biliyorsunuz. 4735 sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu. Sizin idareden bir ilave fiyat farkı talep etme hakkınız doğuyor. Bu tabii ki tek bir koşulla başlangıçta ihaleye çıkıldığında ihale dokümanında buna yer verilmiş olması gerekiyor. Eğer yer verilmediyse siz zarar da etseniz, batsanız da kesinlikle idare size tek kuruş fazla sözleşmede yer alan tutarın üzerine tek kuruş fazla ödeme yapamaz. Ama fiyat farkına yönelik düzenleme yapıldıysa İhale dokümanında. Siz eğer firma olarak zarar ediyorsanız hak ediş dönemlerinde bu ilave fiyat farkına hak edişlerde yer veriliyor. Bu şekilde de kısaca yer vermiş olalım fiyat farkı kararnamesine. Fiyat farkı kararnameleri yine Kamu İhale Kurumu'nun teklifi ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla çıkarılmakta. Cumhurbaşkanlığı kararnamesidir fiyat farkı kararnameleri.